Merhaba. Bugün sizlerle Türkiye'deki üniversite sisteminin nasıl çöktüğünü, zaman içinde alınan kritik kararları ve bu kararların hangi siyasi liderler döneminde alındığını inceleyeceğiz. Aynı zamanda Türkiye'de üniversite okumak halen ne kadar önemli, bu soruya da verilerle yanıt arayacağız. Videoya geçmeden önce kanalımın iyi yerlere gelebilmesi için abone olup like atmanızı rica ediyorum. O zaman fazla bekletmeden konumuza dönelim. Türkiye'de üniversite sistemi iki binli yıllardan itibaren hızlı bir genişleme sürecine girdi. iki bin altı yılında Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki AK Parti hükümeti her ile bir üniversite projesini hayata geçirdi. Bu proje kapsamında yeni devlet üniversiteleri açıldı ve vakıf üniversitelerinin sayısı arttı. Ancak bu büyük artış beraberinde kalite sorunlarını da getirdi. iki binli yılların başında sadece yetmiş civarı olan üniversite sayısı günümüzde iki yüz sekize kadar ulaştı. Ancak bu nicelik artışı nitelik kaybını da beraberinde getirdi. Sadece üniversite sayısının fazlalığı mı bunu etkiliyor derseniz cevap hayır. Ekranda gördüğünüz üzere nüfusu Türkiye ile aynı olan Almanya'da üniversite sayısının Türkiye'den daha fazla olduğunu görüyoruz. Fakat olaya sadece bu perspektiften bakarsanız olayı kavramanız pek mümkün değil. Şimdi bu sayıları toplam üniversite sayısını ve toplam üniversite öğrencisi sayısı ile birlikte yazarsak o zaman işler değişiyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılında Türkiye'de yetmiş dokuzu vakıf ve yüz yirmi dokuzu devlet olmak üzere toplam iki yüz sekiz üniversite bulunmaktadır. iki bin on dokuz verilerine göre toplam üniversite öğrencisi sayısı yedi milyon yedi yüz yetmiş beş bindir. Almanya'da ise yüz yirmi bir üniversite, elli yedi sanat ve müzik üniversitesi ve iki yüz on altı uygulamalı bilimler üniversitesi olmak üzere toplamda üç yüz doksan dört yükseköğretim kurumu bulunmaktadır. Son verilere göre toplam üniversite öğrencisi sayısı üç milyon iki yüz doksan altı bindir. A B İstatistik Ofisi'nin iki bin on dokuz yılı verilerine göre Türkiye, üniversite öğrenci oranında sadece Almanya'yı değil tüm Avrupa ülkelerini geride bıraktı. Eurostat'a göre Türkiye'de iki bin on dokuz yılında yedi milyon yedi yüz yetmiş beş bin üniversite öğrencisi vardı. Türkiye'nin nüfusu ise seksen iki milyon üç bindi. Bu da bin kişiden doksan beşin üniversite öğrencisi olduğunu gösteriyor. Bu da ülkedeki her on kişiden neredeyse birinin üniversite öğrencisi olduğu anlamına geliyor. Yani kısa bir yorum yapmak gerekirse Türkiye'den daha fazla üniversitesi olan ülkeler olsa bile öğrenci sayısı bakımından arada dağlar kadar fark bulunmakta. Yani Türkiye'de öğretim görevlisi başına yaklaşık kırk altı öğrenci düşerken Almanya'da bu sayı yalnızca on ikidir. Bu durum öğrencilerin daha az ilgi görmesine ve eğitim kalitesinin düşmesine neden olmaktadır.
AK Parti hükümeti iktidara geldikten sonra her ile bir üniversite projesi adı altında seksen bir ilin tümüne yeni üniversiteler kazandırmayı amaçlamışlardır. Fakat altyapı yetersizlikleri ve akademik kadro eksikliği sebebiyle çoğu yeni üniversite uluslararası sıralamalarda başarılı olamamıştır. iki bin yirmi bir Y K S sonuçlarına göre yüz doksan beş bin üç yüz dört kontenjan boş kaldı. Bunlardan yüz yirmi bin yüz altmış yedisi lisans, yetmiş beş bin yüz otuz yedisi ise ön lisans bölümlerine aitti. Adıyaman, Amasya, Iğdır, Ardahan gibi illerdeki yeni üniversitelerde çoğu bölüm tercih edilmedi. Bunun üzerine iki bin yirmi iki yılında üniversite giriş barajının kaldırılmasıyla niteliksiz öğrenciler de üniversitelere kabul edilmiştir. Bu durum üniversite diplomalarının değerini düşürmüştür. iki bin yirmi beş yılı Times Higher Education Dünya Üniversiteleri sıralamasına göre Türkiye'deki en iyi üniversitelerden odtü, Boğaziçi ve Koç Üniversitesi dünyanın en iyi beş yüz üniversitesi arasına bile giremedi. Türkiye'de eğitim seviyesinin düşüşü uluslararası akademik göçe de yol açtı. iki bin yirmi üç verilerine göre on beş bine yakın akademisyen yurt dışına taşındı. Yine aynı şekilde doktorundan mühendisine kadar çoğu mezun da kariyerine yurt dışında devam etmeye karar verdi. Aldıkları tepki de cabası tabii. Peki bunca sonuca rağmen Türkiye'de üniversite okumak hala mantıklı mı? Bunun için üç ana faktöre bakabiliriz. Uluslararası geçerlilik. Mezun olduktan sonra yurt dışında çalışmayı düşünüyorsanız seçtiğiniz üniversitenin uluslararası tanınırlığı önemli. Yani Türkiye'de nispeten iyi diyebileceğimiz üniversitelerden birinde okursanız ve kariyerinize yurt dışında devam etmek istiyorsanız bu size bir avantaj sağlayacaktır elbette. Yine aynı şekilde okulun Erasmus ve benzeri projeleriyle de vize almanın zor olduğu Avrupa ülkelerine eğitim görmeye gitmekte büyük bir avantaj. İkinci faktörümüz ise kültürel ve kişisel gelişim. Bu konuda bana ne kadar katılırsınız bilmiyorum ancak eğer büyük bir şehirde ve iyi sayılabilecek bir üniversitede okursanız gerek kişisel gerek kültürel açıdan dünyaya bakış açınız gelişiyor. Üniversite hayatınız boyunca okulun imkanlarından faydalanıp seminerlere katılabilir, kulüpler aracılığıyla farklı aktivitelerde bulunabilir, bakış açısı sizden farklı olan insanların görüşleri hakkında da bilgi edinebilirsiniz. Kendim için yorumlayacak olursam, üniversiteye başlamadan önceki ben ile şu anki ben arasında dağlar kadar fark olduğunu söyleyebilirim. Tabii bu biraz da size bağlı olan bir şey. Yani üniversite hayatınızı boş beleş gezerek de geçirebilirsiniz. Ve son, hatta en önemli faktörümüz ekonomik gerçekler. iki bin yirmi dört verilerine göre üniversite mezunları arasındaki işsizlik oranı yüzde yirmi altıya kadar çıktı. Yine baktığımızda üniversite için şehir dışına aileden uzak bir ile giden bir öğrencinin aylık giderleri ise ailesine ciddi bir yük oluşturabiliyor. Türkiye'de üniversite okumak maliyetli mi derseniz, değil dersek yalan olur. Günümüzde geçimini asgari ücretle sağlayan bir ailenin şehir dışında bir üniversite öğrencisi okutabilmesi neredeyse imkansız gibi bir şey.
Bir de K Y K yurdu veya burs bulunmuyorsa bu çok daha zor oluyor. Bu faktör dolayısıyla da pek çok öğrenci derslerden arta kalan zamanlarda part-time işlerde çalışarak geçimini sağlamaya çalışıyor. E, bunun sonucu da biraz önce bahsettiğim kültürel gelişim sağlama olayı bir hayli zor hale geliyor. Her şeye rağmen Türkiye'de üniversite okumaya çalışmak mücadele gerektiren bir faktör. Az miktarda para ile bir ayı geçindirmeye çalışmak, kalitesiz öğünler ile beslenmek, birbirinden yüz seksen derece farklı insanlarla aynı odayı paylaşmak, liseden bir çocuk olarak mezun olmuş sizi kendi ayaklarının üstünde durmak zorunda olan bir yetişkine çeviriyor. Tüm bu şartlar göz önüne alındığında sizin bu konudaki görüşleriniz nelerdir? Sizce Türkiye'de üniversite okumak hala mantıklı mı? Eğer bu videoyu beğendiysen ve kanalıma destek olmak istiyorsan abone olabilir ve yorum yaparak beni destekleyebilirsin. Ben Khatshuro. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.